Bana uzun zamandır eşim, abim, annem, dayım herkes diyorlar işte ameliyat ol, dört senedir falan hep konuşuluyor bu. Bir anda yani ne oldu bilmiyorum, sabah kalktım. Dedim ki ben artık ameliyat olacağım ama o süreçte ne yaşadım bilmiyorum. Yani tek düşündüğüm hareketsizleştim tabii çok. Yani işe gidiyorum, işten geliyorum, yatıyorum, hiç canım kalkıp bir şey yapmak istemiyor. Herhalde hareketleneceğim artık.
Şimdi ameliyatımız sonrası bu ilk saatlerdeyiz.
<laughs> Ağrıdan çok korktum girerken, hiç ağrım yok.
Ağrı yönünden ha, rahatsın.
Çok şükür. Ellerinize sağlık, çok teşekkürler.
Evet, nasıl geçti bu?
Çok güzel geçti. Ağrıdan çok korkuyordum. Canım çok tatlı.
Evet. Hı hı.
Hiçbir ağrım olmadı. Ne dikiş yerlerinde ne ameliyat sonrası. Ve benim için çok güzel geçti şimdiye kadar.
Rahat.
Şimdi
Zayıflama sürecinde neler bekliyor sizi bu spor, aktivite, yüzme, yürüyüşle?
önce biraz yürüyüşle başlayalım dedik. Daha sonra herhalde şimdi eve bir yürüyüş bantı falan alırız.
Yüzme çok güzel. Yani vücuttaki sarkmaları, özellikle bacak içleri, kol içlerindeki sarkmaları en güzel engelleyen yüzme. Fırsat olursa çok harika olur.
Olur. <laughs>
Peki o zaman buradan korkanlara el sallayalım.
Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Çok sağ olun.
Geçmiş olsun.